Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi sakın sakın unutmayın diyorum. Bugünkü videomuz gerçekten sizler için çok önemli ve çok kıymetli bir video olacağından dolayı videomuzu asla ve asla geçmeden sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar sizlere gerçekten ilerleyen günlerde bir sürpriz ile karşı karşıya kalabileceğinizin haberini buradan sizlere vermek istiyorum. Bildiğimiz gibi tamı tamına dört sezon süren Kardeşlerim dizimiz bildiğimiz gibi maalesef final yaparak ekranlara veda etmişti ve bu gerçekten diziyi başından beri izleyen bütün izleyicilerimizi derinden bir şekilde üzmüştü ve gerçekten biraz da bizleri şoka uğratmıştı. Çünkü arkadaşlar biz dizimizin beşinci sezonda da ekranlarda olacağını ve tekrardan dizimizi izleme fırsatı elde edeceğimizi sizlere birçok kez söylemiştik. Ancak dediğimiz gibi olmadı ve dizimiz dördüncü sezonuyla final yaptı ki finalimiz de gerçekten gayet güzel, hoş bir finaldi. Ee, ilk başından beri söylemiştik ki oyuncularımız güzel bir şekilde sona erecek yayınımız ve bütün herkes zengin olacak, herkes kendi istediği mesleği yapacak diye sizlere zaten bunları öncesinde de söylemiştik. Sizlere benim vereceğim en büyük ve en güzel haber şu arkadaşlar. Şu anlık kulağımıza gelen gerçekten önemli bir bilgi itibariyle yeni sezonlarda yani Eylül aylarında Kardeşlerim dizisine çok benzeyen, hatta ve hatta içerisinde belki de Kardeşlerim oyuncularının bazılarında göreceğimiz bir dizi ekranlara gelebilir ve bu dizide büyük bir ihtimalle A T V ekranlarında olabilir. Peki Samet abi, bu dizide hangi oyuncularımız olacak? Yine Dorukları, Asiye'leri görecek miyiz derseniz arkadaşlar, hayır. Oyuncularımızın hepsini göremeyeceğiz. Neden diyorsanız bildiğimiz gibi Asiye Eren yeni sezonda Burak Deniz ile birlikte Şehrazat dizisinde rol alacaklar. Ve sonrasında yeni gelen bilgilerde de arkadaşlar şöyle notlarıma bakmak istiyorum. Dizimizin Ayaz'ı yani Caner Topçu da e, onun karşısındaki karakter Nilsu Berfin Aktaş olacak ve tabii ki de Güzel Aşklar Diyarı adlı dizide kendilerine yer bulacaklar. Yani dizimizin Ayaz'ı Güzel Aşklar Diyarı ile birlikte ekranlara tekrardan çıkacak. Ayaz'ı izlemek isteyenler, Ayaz'ın gerçekten karakterini, kendisini beğenenler yeni sezonda Güzel Aşklar Diyarı dizisini izleyebilir. O dizide Ayaz'ın partneri de arkadaşlar Nilsu Berfin Aktaş olacaktır. Bu bilgiyi de siz kıymetli izleyicilerime vermek istedim. Sonrasında dizimizin Ömer Eren'i yani Bilal Yiğit Koçak'ı da arkadaşlar gerçekten çok severek izleyenler, ona hayran olanlar yeni sezonda dizimizin Ömer'i yani Bilal'ine Eylül Tumbar ile çift olmuş bir şekilde Bir Ömrün Sonbaharı adlı dizide izleyebilirsiniz. Yani yeni sezonumuzda ekranlara gelecek Güzel Aşklar Diyarı'nda dizimizin Ayaz'ını ve Bir Ömrün Sonbaharı dizisinde de dizimizin Ömer'ini izleme fırsatı yaşayacaksınız. Ve Şehrazat adı altında başlayacak olan gerçekten heyecanla beklediğim dizide de Su Burcu Yazgı Coşkun'u yani Asiye Eren'i izleme fırsatı yakalayacaksınız. Zaten dizimizin kaderi bildiğimiz gibi Yabani dizisinde devam ediyor ve o dizide olmaya devam edecektir. Ancak ve ancak şu anlık dizimizin diğer oyuncularına bakacak olursak Berkler olsun, Tolgalar, Aybikeler, Oğulcanlar, Akifler veya dizimizin diğer önemli isimleri Nebahatler falan filan, Aylalar falan şu anlık herhangi bir dizide anlaşmalarını görmedim. Herhangi bir yerden de okumadım arkadaşlar. Şu an dizimizin Asiye'si olsun, Ömer'i olsun, Ayaz'ı olsun zaten kaderi bir dizide devam ediyordu. O isimler şu an bir anlaşma yaptı. Ancak ve ancak sizlere ilk başta söylemiş olduğum projeyi gerçekten e, hayata geçebilir. Bu ihtimal çok ama çok yüksek duruyor. Yani gerçekten güzel ayarlanmış, güzel uyarlanmış bir Kardeşlerim benzeri bir dizi gerçekten tutar diye tahmin ediyorum. Özellikle Kardeşlerim oyuncularını da o yeni başlayacak dizide görürsek dizimizin gerçekten çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Ancak ve ancak şu sorulara net bir şekilde şu yanıtı verebilirim. Samet abi, acaba Kardeşlerim dizisinin finali iptal olur mu? Dizimiz beşinci sezona veya yeni bir sezona gider mi? Yeni oyuncular veya eski oyuncularımız gelir mi diye soruya şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Arkadaşlar maalesef üç dört yıldır severek izlediğimiz ve gerçekten izlerken de çok heyecan duyduğumuz Kardeşlerim dizimiz dördüncü sezonda ekrana veda etti. Yani final olan bir dizi, ekranlara veda eden bir dizi bir kez daha kaldığı yerden asla devam etmez. Ve yeni oyuncuları veya eski oyuncuları tekrardan gelerekten o diziyi ekranlarda göremeyiz. Ama bakın sizlere ilk başta vermiş olduğum o bomba haber neydi? Kardeşlerim dizisine benzer bir dizi ve Kardeşlerim dizisinde rol alan oyuncularımızın da olabileceği bir dizi demiştim ki bu ihtimal olabilir. Hatta ve hatta bunun örneğini Kardeşlerim dizisi ekranlarda ikinci, üçüncü sezonuyken görmüştük. Ancak o diziler çok uzun sürmedi. Birinci sezonuyla final olmuştu. Hatta ve hatta o diziler bir yaz dizisiydi arkadaşlar. Ancak Kardeşlerim dizisi büyük bir başarı yakalayarak dördüncü sezona kadar gelmişti. Sizlere ilerleyen videolarımda Kardeşlerim dizisinin oyuncuları hangi dizilerde olacak, hangi dizilerde boy gösterecekler, o konu hakkında da video çekeceğim. Yani videolarımızı kaçırmamak için, bizleri desteklemek için arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Alttan kanalımıza destek amacıyla abone olduktan sonra abone ol butonunun yanında çıkan bildirim tuşuna basmak ve bütün bilgilerden anında ve anında haberdar olmanızdır. Arkanıza yaslanacaksınız. Bütün bilgileri edinmek, sizlere vermek bizden olacaktır. Ama dediğim gibi dizimizin Ayaz'ı olsun, Ömer'i olsun, Asiye'si olsun bir dizilerle anlaştılar arkadaşlar. Yeni sezonda onları yeni dizileri birlikte göreceğiz. Tekrar söylemek istiyorum. Su Burcu Yazgı Coşkun, Şehrazat dizisinde Burak Deniz ile birlikte başrol oynayacaktır. Dizimizin Ayaz'ı Güzel Aşklar Masalı, Güzel Aşklar Diyarı'nda rol alacaktır. Ve dizimizin Ömer'i yani Bilal Yiğit Koçak da Bir Ömrün Sonbaharı dizisinde kendisine yer bulacaktır. Dizimizin Kadir'i zaten Yabani dizisinde ekranlara gelmeye devam ediyor. Bütün oyuncularımıza gerçekten başarılar dilemek istiyorum. Umarım oyuncularımızı tekrardan bir arada görebiliriz. Yeni projelerde, yeni oluşumlarda daha da kendilerine yetenek katarlar, daha da iyi oyuncular olurlar ve kendilerini severek heyecan içerisinde izleriz demek istiyorum ve burada videomun yavaştan sonuna geldim. Dediğim gibi arkadaşlar, kardeşime benzer bir dizi her an karşımızda olabilir. Heyecanla, sabırsızlıkla bekliyoruz diyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Yeni videolarda, yeni canlı yayınlarında, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.